Hüseyin Türksönmez'le Denizci Hayatı'na hoş geldiniz arkadaşlar. Yunanistan Stille'den yola çıktık. Tersaneye doğru gidiyoruz arkadaşlar. Evet, çok güzel bir hava var. Yunan adalarının arasından gidiyoruz. Evet, rescue boat. Denize adam düştüğü zaman kurtarmak için. Evet, motoru da bildiğimiz teknelerdeki motor gibi arkadaşlar. Yunus bizden ayrıldı galiba ya da göstermiyor kendini. Şu manzaranın güzelliğine bakın. Evet, dümen suyu arkadaşlar. Pervanemizin gemiyi iterek götürdüğü su. Su sesini seven arkadaşlar, görüntüyü seven arkadaşlar ara sıra manzara seyretmeye gelebilirler. Bu tarafta neler var bakalım. Şu manzaranın güzelliğine bakın arkadaşlar. Harika bir manzara. Gemimizi arka taraftan gösterelim. Bacamız. Evet, bacadan çıkan dumanımız çok güzel arkadaşlar. Tersaneye gireceğiz. Tersanede ana makine, jeneratör, tüm makine ve ekipmanların bakımını yapacağız arkadaşlar. Evet, halatlarımızı roda etmişler. Görüyorsunuz, çok düzenli çöp bölgesi. Air condition odası. Yağ doldurma istasyonu arkadaşlar, gemiye yağ alırken. Açık varillerde aldığımız yağlar. Life right, Allah muhafaza gemi battığında bizi kurtaracak olan can salı arkadaşlar. Bunlar babalar. Evet, pilot çarmığı, can simidi, ana güverte.
Emergency çıkış, yakıt alım istasyonu, ambar havalandırmaları, Gantry crane arkadaşlar. Kapakları açıp kapatmak için. Şöyle bir baş tarafa doğru gidelim. Bakalım Yunuslar var mı baş tarafta? Neler yapıyorlar? Burası güverte arkadaşlar. Sancak taraf. Sancak güverteden baş tarafa gidiyoruz. Yerler ıslak, dikkat etmemiz gerekiyor. Gemide her yer metal olduğu için sakın birbirinize şakalaşma yapmayın. Düştüğünüzde demire vurursunuz arkadaşlar. Başınızı veyahut da vücudun herhangi bir yerinizi. Sakatlanır, hatta ölümle de sonuçlanabilir. Ama her zaman böyle değil deniz arkadaşlar. Kış ayındayız. Fırtınaların olduğu dönemleri görüyoruz. Gemide durmanın çok zor olduğu, yatıp uyuyamadığımız zamanlar oluyor arkadaşlar. Birkaç gün yemek yemediğimiz zaman oluyor. Görevini yapamayan arkadaşlar oluyor arkadaşlar. Evet arkadaşlar, baş üstüne doğru çıkıyoruz. Baş direk seyir feneri var. En üstte demir feneri var. Ambar projektörleri var arkadaşlar. Halatlar burada da roda edilmiş. Baş ırgat demir alıp vermek için, halatlar için. Babalarımız da burada. Gemimizi şöyle bir gösterelim arkadaşlara. Evet arkadaşlar. Bakalım Titanic'teki olduğu gibi baş taraftaki manzarayı beğenecek misiniz? Balba bakıyoruz arkadaşlar. Dalgaları bu şekilde yarıyor. Hüseyin Türksönmez'le Denizci Hayatı devam ediyor arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Allah'a emanet olun.